Değerli seyirciler, Bitexen Giresunspor Beşiktaş maçının devre arasında her zaman olduğu gibi Erman Hoca ile birlikte ilk 45 dakikayı değerlendireceğiz. Tek gol var Tayyip Talha'dan 34. dakikada. Maçın ilk yarının hemen hemen tamamını force eden, rakibine yine hemen her alanda üstünlük sağlayan bir Beşiktaş gördük. Bir penaltı kaçırdı, bir gol attı, attığından fazlasını kaçırdı. Pek karşılık veremiyor sanki Giresunspor. Ne dersiniz?
Şöyle diyelim. Orta siklet bir boksörle hafif siklet boksörün boks maçı. Yani boks maçına bakıyorum ilk yarıya. Yani o hafif sikletin maçı alma şansı yok. Berabere kalma şansı da yok. Bu görüntüyle ilk yarıda. Ama biz o kadar çok şeyler konuştuk ki geçtiğimiz yıllarda biliyorsun.
Evet hocam ya.
Bu maç böyle olur dedik.
Yani bizi
Lan o takım gitti başka <laughs> takım geldi filan. Adama yedirirler lafı, anlıyor musun?
doğru.
Yani şöyle baktığın zaman Beşiktaş buradan galibiyetle ayrılır.
Yani şutu yok. İsabetli şutu değil. Şutu yok Giresun'un.
Beşiktaş'ın yapacağı bir iş var. Acilen ikinci golü bulması.
Evet.
Yani 80'e 80'e uzatırsa Canavli ile onun örneklerini gördük.
Gördük. Gördük.
Adamlar bir tane atarlar, uğraşır durursun ki Beşiktaş bunu zaman zaman yaptı.
Yaptı.
Bir.
Yaptı hocam.
İki. Bu Giresun'da sağdan kim görevliyse, yönetim mi, başka biri mi görevliyse benden tavsiye, seyirci çok değil zaten.
Zemin diyorsun değil mi hocam?
Ligdeyken çok fazla gelmiyorlar. Bir alt ligde daha fazla geliyorlar. Bence Giresun'da hep dağlık arazi var. Düzlük arazi yok. Hoş o bitki ama dağda yetişir de ben olsam bu sahada fındık yetiştiririm. Yani bir bakın, ayıp kardeşim ya. Yani buraya milyonlar veriyorsunuz kendi topçunuza, rakip topçulara. Ondan sonra diyorsunuz ki seyirci gelsin, beni desteklesin. Bu sahada futbol oynanmaz arkadaşlar. Bu saha futbol. Bak geldim, daha girdim. 3. dakikada geldim, girdim. Baktım ki bu saha nasıl bir saha abi yani günah ya.
Çok çok sıkıntılı yani.
Yani bu
Bayağı böyle böyle.
nasıl?
Yani tümsekli tümsekli böyle.
Böyle böyle mi?
<laughs>
Böyle böyle. Böyle böyle. Ya inşallah başka sakatlık olmaz çünkü maç ilerledikçe bu sahada sakatlık çok riski çok fazla arkadaşlar.
Sıkıntılı.
Ben Futbol Federasyonu'nun yerinde olsam çok net söylüyorum. Bu tip sahalarda futbol oynatmam.
Tabii burada denetim yaptırıp.
Kardeşim ya sahanızı düzeltin. Nereye? Samsun mu sahası iyi yakın? Orada. Ordu mu iyi? Orada. Çok net ya. Bu sahada top oynatmam. Niye? Sporcu sağlığı, insan sağlığı.
Doğru.
Bırakın ligi migi ya. Yani insana.
Maç kalitesini de etkiliyor ama her şeyden önce sporcu sağlığı.
İnsan sağlığı. Ayıptır ya. Ayıptır. Türkiye Ligi bilmem ne marka değeri dediniz. Yıllarca marka değeri dediniz. Milleti uyuttunuz. Ulan marka değeri olacak bir de bak.
Yani futbol hangi sahada oynanır onu sağlayın ya. Futbol zeminini sağlayın da sonra marka değerine geçersiniz. Milleti aldatmayın ya. Bu sahalarda futbol oynanmaz ya.
Çok kötü zemin hocam ya. Çok kötü.
Bak şimdi inşallah olmaz. İnşallah ikinci yarı olmaz. Çünkü vakit geçtikçe daha da ağırlaşacak.
Doğru.
Rezilliğin dik alası. Vallahi billahi Giresun'u başka sahalarda oynatırım. Çok net söylüyorum. Oynatmam abi. Hani sağlık, hani sporcu sağlığı, hani insan sağlığı? Hadi bakalım Futbol Federasyonu alın sahayı dışarıya. Konya'yı aldınız. Konya'yı dışarı aldınız, bunu da alın. Böyle sahalara bakmayanları alın abi dışarıya. Cezayı öyle verin. Sizin yüzünüzden millet milyonlarca euroları falan kaybetmesin ya. Ya tövbe tövbe estağfurullah şimdi. Ağzıma bir şey geliyor da yapmayın arkadaş ya.
Peki hocam bir pozisyon var. 16. dakikadan 20. dakikaya kadar sürdü çözmesi.
Hocam eğer
Ama şimdi laf edemem. Çok zor pozisyon.
var olmasa idi <laughs> nasıl çözülürdü bilmiyorum.
Geçmiş olsun. Vallahi geçmiş olsun. Karakolda biter o pozisyon.
Yani hakikaten hoş, iyi çözdüler. Bence bayağı uğraştılar. Zaten var, onun için var ama. Hatta çok enteresan. Mesela Beşiktaş golü attı. Hakem Beşiktaş'ın lehine penaltı verdi. Herkes diyor ki ya arkadaş Beşiktaş gol attı lan, golü versene, golden büyük ceza mı olur? Ama onun açıklamasını 90+1'de anlatacağız.
90+1'de yaparız.
Ha 90+1'de şeyi de söyleyeceğim hocam. Çok telefon açan oldu, etrafı açan olmuşlar. Hani Fatih Terim olayı var ya.
Evet.
Onu o programın sonunda açıklayacağım. İsim isim açıklayacağım, hem de isim vererek.
Sana ulaştılar mı? Onu mu diyorsun?
Hocam isim vererek açıklayacağım.
Çünkü bizi arayan olmadan cevap hakkı için.
Zaten cevap hakkını biz verdik de.
Biz verdik cevap hakkı. Buyurun yani.
Beni aradılar.
He, anladım hocam.
Bayağı aradılar. Anlatacağım. Çok enteresan. Biz de öyle isim veriyorsak ki isim verdik orada. Cevap hakkı vardı, bağlantı hakları vardı ama aradılar. Hepsini açıklayacağım. Programın sonunda. Bizim programın sonunda açıklayacağım.
Yaşar Kemal Uğurlu da yani bilemiyorum nasıl buluyorsun sen ama bir tedirgin edici bir vücut dili var ya hocam. Yani tam da bir şey de söylemek istemiyorum. Böyle tam şey yapamıyorum onu.
Yok, görüntü rahat. Görüntüde tedirginliği yok.
Kararlardan tedirgin oluyorsun.
Kendine biraz güveni var. Ama ben sana söyleyeyim mi? Hakem için de zor bir saha. Hocam.
<laughs> Öyle öyle.
Yani şimdi sen diyorsun ki Fenerbahçe Lefkoşa maçını seyrettim mi?
Şimdi bak hiçbir şey söyleyemem, haklısın. Hoca, hakem de haklı yani.
Seyrettim. Diyorsun ki İngiliz hakem bıraktı bıraktı.
Larna.
İki takım da oynadılar diyorsun değil mi?
Evet. Larnaka maçı.
E şimdi sen bu sahada nasıl bırakırım abi ben ya?
Doğru.
Allah aşkına ya.
Buradan sıkıntı çıkar.
Bu sahada nasıl bırakırım abi?
Sakatlık çıkar, doğru.
Bu sahada bir bırakırım yani 6 ölü 25 yaralı falan olur ya.
Mübalağa ediyorum tabii. Ayak mayak kırılır mı bu sahada?
Hocam Mustafa Öğretmenoğlu VAR'da. Bu VAR'da aynı hafta böyle 2-3 tane görevlendirmeler oluyor.
Çıkıyorlar.
Dün de görevi vardı.
Şimdi tamam dün vardı da dün ben seyredemedim o maçı. Yalnız o maç üzerinde çok spekülasyonlar var. Çok durmuş.
Onu soracağım hocam sana ya.
Çok durmuş. Ben seyredemedim. Çok durmuş. Ve 5 mi 6 dakika mı ne oynatmışlar?
6 dakika uzattı. Kenarda Montella çıldırdı.
Haklı. Ya arkadaş.
Ya ben seyrettiğim kısmını ikinci yarısına baktım. Ya 6 dakikadan net daha fazla var yani.
Bak. Bak Ender. Şimdi futbolu yorumlarken çok basit şeylere girelim. Bir, diyoruz ki bu takım iyi futbol oynamadı. Oynamayabilir X takımı.
Tabii ki.
Ama bu X takımı iyi koşabilir. İyi mücadele edebilir.
Doğru.
Onun için ben bu takım niye mücadele etmiyor arkadaş dediğim zaman kimse kalmayacak. Çünkü ben buradan buraya koşarım abi. Buradan buraya koşacaksın abi. Koşacaksın, mücadele ısıracaksın. İki, bir hakem sahaya çıktığı zaman yanlış karar verebilir.
Tabii ki hepimiz hata yapabiliriz.
Tacı da yanlış verir, onu da verir. Bir, taşları yerinden attırırsın. Doğru mu?
Doğru.
İki, faulleri yerinden attırırsın. Bunlar üç, taç atışlarını doğru attırırsın.
Asgari müşteriyi sağlarsın.
Dört, oyun durdu mu? Oyunun durduğu süreyi oynatırsın abi ya, sana ne? Kaçmayın korkaklar. Korkaksınız. Düdük çalıp kaçmak istiyorsunuz. Bir de şaibe oluyor. Neyin şaibesi oluyor? Mesela dün bana diyorlar ki işte bugün Gaziantep'in işte başkanı, şu anda federasyon başkanı korkuyorlar, oynatmıyorlar. Ben tahmin etmiyorum öyle bir şey olduğunu.
Niye olsun canım?
Ama oynatın bakın, milleti şaibeye sürüklüyorsunuz yoktan yere. Yapmayın.
Sonra bir maç 5-6 dakika uzuyor, uzamıyor. 3 dakika uzuyor. Bir maç 10 dakika uzuyor.
Abi bir dakika ya. Ya 14 dakika uzat.
Neyse uzar.
Ne? 14 dakika uzat. 15 dakika uzat. Uzat ki bir daha yapmasınlar. Yere yatmasınlar. Uzat ya. Bas bas bas, yardım iste. Dördüncüden ve yukarıdan yardım iste abi. Ne olur? Tutsunlar sana üflesin oradan. Hoca 14 dakika. 14 buçuk. 15 yap. Hani 4,5'u 5 yapar ya hocalar. 14 buçuk 15 yap oynat. Bir maç daha oynat. Bir maçta 17 dakika oynat. Bak bir daha ne oluyor? Yatıyorlar mı yere? Kaçmayın beyler. Cesaretli olun, hakemlik yapın. Kaçmayın. Korkak adam. Hani demirden korkuyorsan trene binme. Yapmayın bakın. O kadar basit ya, bunu yaparsan hocam. 14 dakika koyarsın. Var ya biz böyle varız. Helal olsun lan. Şey dedik, seyirci diyecek ki üf be. Topçu da diyecek ki hoca fazla oynatıyorsun. Şöyle diyeceksin topçuya. Ben siz yerde yatarken söyledim ya beyler. Hani yerde yatın isterseniz ama oynatacağım bak.
Çünkü top oyunda kalmıyor hocam ya.
Bu kadar çok ölü zaman olur mu bir maçta?
Oynatacağım. Bunu yaptığım için söylüyorum. Oynatacağım. Beyler yatıyorsunuz ya. Bak basıyorum, oynatacağım. Kustururum biliyor musun? Kustururum. Hadi bir daha yapsınlar bakalım. Yapın ya. Bu sizin elinizde. Penaltıyı değerlendirmesini, yorumunu yanlış yapabilirsin. Ama 15 dakikayı koyacaksın arkadaş. Koymuyorsan korkaksın.
Maçın hakkını koyarsın, verirsin diyorsun.
Veya eyyamcısın. Veya sağ solun oynuyor.
Anladım hocam.
Veya birine pembe bakıyorsun.
Peki toparlayacağız sözü ama ikinci yarı için şimdi bir tek sen Giresunspor 4, Beşiktaş 3 maçtır kazanamıyor. Bu anlamda hani Giresunspor'un da ev sahibi olarak bir reaksiyon vermesi lazım ama pek
Şu ana kadar bu maçtan galip çıkamaz. Berabere de çıkamaz. Şu andaki görüntü ilk 45 dakika.
değil mi?
İkinciyi bilmem. Peki haftaya ne maçı var İstanbul'da?
Haftaya Beşiktaş Trabzonspor maçı var.
Beşiktaş Trabzon maçı var hocam. Teknik adamlar, meknik adamlar. Her şey tartışılacak, konuşulacak. Ama o da <laughs> bizim geçen haftaki Fener Beşiktaş gibi olursa evlere şenlik.
Ne? Evet.
Birbirinizden korkup da idare edelim, gitmeyelim karşı kaleye. Sıfır bitsin, hepimiz kurtaralım derlerse bilemem. Hocam
Bakalım nasıl olacak? Onu hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Burada Beşiktaş çok üstün oynadığı ilk yarıda tek golle önde gitti soyunma odasına. İkinci yarı neler getirecek? Önce
80'e kadar golü bulsun. 80'e kadar bulamazsa 80'den sonra adam Can abiyle gelecek.
tabii bu skor sıkıntılı. Tabii. Sonra bu kadar üstün oynadığınız maçta bir anda işin rengi değişebilir.
Tabii. Tabii.
Madalyonun diğer yüzü de var. Sözü skorboard'a bırakacağız. Skorboard'dan sonra 90+1'de birlikte olalım.